Ne yapacağım şimdi? Arası yok. Ya hiç ya ölümüne dedi. Ezel unuttun galiba. Yapayalnızım ben. Nasıl baş edeceğim onunla? Niye düşüneceğim dedim? Ne yapacağım şimdi? Nasıl bırakacağım seni? Bırakmak istiyorsan bırak. No, o herifle zorla evlenmene izin mi vereceğim? Ne yapayım ki şimdi? Çok önemli bir şey öğrendik Ezel. Kenan'ın bir çocuğu varmış. Sen dedin buradan yürürsek bu iş biter diye. Kapalı o yol. Dayı konuşmuyor. Birkaç kere soracak oldum delirdi. Seni de bir daha gizli odasına odasına sokturmam o sapık herifin. Adam bana evlenme teklif etti Ezel. Kullanırım ki onu. Dürüst ol evlenirim derim kocaman bir kozum var artık. Anlattırırım her şeyi. Boş ver Eza. Sen hayatına bak. Bırak beni. Olsun. Sen de bırak. çıkaracağım seni orada. Bırakmayacağım.